Selam millet, nasılsınız? Bugün sizinle hem benim için çok önemli olan hem de sizin hayatınızda bir ilham kaynağı olabilecek bir konuyu konuşacağız. Konumuz pasif gelir. Evet, hani siz o uyurken sürekli size para kazandıran gelir modeli. Tam olarak o. Biliyorsunuz ben eskiden web geliştiriciydim ama bir süre sonra sabah 9 akşam 6 çalışmanın bana göre uygun olmadığını fark ettim. Bunu bir önceki videomda size açıklamıştım. Ailemle daha çok vakit geçirmek, kendi hayatımın patronu olmak için bir yola girdim. Bunun için de hayatımda yeni bir sayfa açmaya karar verdim. Bu yeni açtığım sayfada da zaten bol bol oynadığım oyunlardan ilham aldım. Ve dedim ki kendi kendime, neden oynadığım oyunlardan ben para kazanmayayım? Tabii bunun için de hemen atlayıp kod yazmadım arkadaşlar. Çünkü açıkçası kod yazmaktan da geçirdiğim tecrübeler sonrasında birazcık sıkıldığımı fark ettim. Ama anladım ki ben kod yazmadan da bu oyunlar üzerinden para kazanabilirim. Önemli olan oyunun kendisi değil, oyunun pazarlaması ve o pazarlamanın sonucunda nakite çevirebilmenin stratejisi. İşte bu da benim yolculuğumun tam da başladığı nokta. Bu videoda size ilk pasif gelir kaynağımı nasıl yarattığımı, yani oyunlarımdan adım adım nasıl para kazanmaya başladığımı, onları nasıl bir pasif gelir modeline dönüştürdüğümü anlatmaya başlayacağım. Hadi başlayalım. Her şey bir Sudoku oyunuyla başladı arkadaşlar öncelikle. Oyunun kodlamasına güvendiğim bir arkadaşıma yaptırdım. Benim rolüm ise burada tamamen pazarlama ve strateji üzerineydi. Şimdi göstereceğim sayfa arkadaşlar benim ilk mobil oyunumun sayfası. Görüyorsunuz değil mi? Oyunun adı basit ama dikkat çekici bir açıklama, birkaç güzel ekran görüntüsü ve tabii ki indirme linki. Benim yaptığım ilk şey arkadaşlar oyunu mümkün olduğunca çok kişiye duyurmaya çalışmaktı. Bunun için YouTube'da oyunun nasıl oynandığına dair püf noktalarını gösteren çeşitli videolar hazırladım. TikTok ve Instagram Reels'ta bununla ilgili olarak içerikleri paylaştım. Ve tabii ki ilgi çekici kısa anlarla birlikte oyunu indirmek için aşağıdaki linke tıkla çağrısını da her seferinde yaptım. Bu ilk denemelerimle birlikte oyunum indirme almaya başladı arkadaşlar. Ve bu indirmelerden gelen AdMob reklam gelirleri benimse ilk pasif gelirim oldu. Hem de bu kod yazmadan sadece pazarlama yeteneğimi kullanarak gerçekleşti. Sonraki videolarda size indirmelerle ilgili paylaşımları, reklam gelirlerini de gösteriyor olacağım. Sudoku'dan aldığım ilhamla ise arkadaşlar bir tane de quiz uygulamasını kendim hazırladım. Bu uygulama da şu an hazır durumda ve yakın zamanda onu da Google Play'e yüklüyor olacağım. Bununla ilgili de size duyurusunu yaparım. Quiz uygulaması için de yine aynı stratejiyi izleyeceğim arkadaşlar. Uyguladığım adımları ise sizinle de paylaşıyor olacağım. Eminim ki quiz uygulaması da harika olacak. Belki sizlerden gelen dönütlerle birlikte oyunu çok daha iyi bir noktaya, belki Sudoku'nun da önüne geçiriyor olacağız. Ben ise bu noktada sizlerle birlikte yazılımcıdan daha çok bir pazarlamacı rolüne soyunuyor olacağım. Bu tür oyunlar arkadaşlar pasif gelir elde etmenin en kolay yollarından bir tanesi. Çünkü bir kere oyunu geliştirdiğiniz zaman pazarlama ve doğru stratejilerle oyunun size düzenli pasif gelir sağlaması oldukça mümkün. Üstelik oyunlar size bu noktada pasif gelir sağlarken siz vaktinizi ailenizle birlikte geçirip kendi hayatınızın patronu olabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu kanalda tam olarak yapacağım şey bu. Kendi hazırladığım ya da hazırlattığım oyunların pazarlama stratejilerini, bu oyunlardan nasıl gelir elde ettiğimi ya da oyunlar dışında kalan e-ticaret, dijital ürün satışları gibi çeşitli kanallardan nasıl gelir elde edeceğimizi sizlere step step açıklıyor olacağım. AdMob gelirlerinin nasıl artırıldığını, hangi sosyal medya taktiklerinin işe yaradığını sizlerle video video paylaşıyor olacağım. Belki bu süreçte siz de kendi oyunlarınızı hazırlar, benim paylaştığım stratejileri kendi oyunlarınız için uygularsınız. Yani özetle oyunlardan para kazanmak için arkadaşlar kodlama bilmenize ya da devasa şirketler kurmanıza gerek yok. Bir fikriniz varsa, pazarlama yeteneğiniz varsa ve sabrınız varsa siz de dijital dünyada herhangi bir kodlama bilginiz olmadan oyunlar üzerinden para kazanabilirsiniz. Ve tabii ki arkadaşlar açıklama kısmına ben Sudoku'nun indirme linkini bırakıyor olacağım. Sizler de oyunu indirip bir incelerseniz, varsa eksik ya hatalı veya geliştirmesini istediğiniz nokta onları da benimle paylaşırsanız oldukça mutlu olurum. O zaman kapanışı yapıyorum. Sudoku'nun indirme linki açıklamalarda arkadaşlar. Oyunu indiriyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, yorum atmayı, like atmayı da unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.